Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol kendi Instagram hesabında spor yaparken yeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.